Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız dersiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber intronun yapımını sizlere göstereceğim. İlk başta Play Store'a girip buradan mesela Intro Maker indirmemiz lazım. Ben de bu uygulama olduğu için bir daha indirmeyeceğim ama siz bunu indirmeniz lazım intro yapmak için. Arkadaşlar sonra e, buradan introya giriyoruz uygulamamıza. O girdikten sonra bu açılsın bekle. Arkadaşlar az daha bekleyelim. Tamam. Arkadaşlar burada yapacağımız introyu seçiyorsunuz. Mesela ben bunu seçeceğim. Burada dört yüz seksen p var. bin seksen p var. Burada en iyisi bin seksen p. Burada ee, başlıyoruz. Burada şimdi YouTube açacaksanız YouTube kanalınız adınızı yazabilirsiniz. Mesela Kral ee, bekle arkadaşlar. Kral Ali. Arkadaşlar burada yazı tipini ayarlayabilirsiniz. Mesela ben bunu ayarlayacağım. Bitti diyorum. Ve başlıyor. Ama bir zevksiz yanı var. Sıkıcı yanı var. O da müzik. Müzik kısmından müziğe basarak introya girip burada yapacağınız intro şarkıları seçebilirsiniz. Mesela ben buradan Feel Good bunu yapmak istiyorum. Bekle. Bu artı işaretine basıyoruz ve başlıyor. Arkadaşlar sonra burada tik işaretine basıyorsunuz. Buradan sesi kalite ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar burada etiket var, müzik var, mesela resim var. Bunu ayarlayabilirsiniz. Mesela ben buradan etiketten bunu yapmak istiyorum. Böyle, biraz böyle alalım. Böyle tamam. Video başladıktan sonra böyle olacak. Sonra arkadaşlar buradan bunu galeriye nasıl gönderebiliriz? Bu tik işaretine basarak video dışı aktarma yazıyor. Bu aktarsın. Ak aktardıktan sonra ben size haber ederim. Arkadaşlar şimdi bu yaptı. Arkadaşlar siz bunu YouTube açacaksanız buradan kopyalayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hiç şüphe yapmayın. Hiç şüphe yapmayın. Bunu direkt YouTube'a atmıştır bu. Yok. Direkt galeriye göndermiştir. Ondan hiçbir sıkıntı yapmayın. Arkadaşlar inşallah videom faydalı olmuştur. Faydalı olduysa da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.